Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere bandam civcivlerimi paylaşmak istiyorum. Bu civcivlerimiz kapalı mekanda bakılıyor. sekiz Ağustos'tan itibaren çıktılar. Şu anda burada yedi tane var. Toplamda sekiz tane. Birisi biraz daha küçük olduğu için bunu ayrıca koydum. Birazdan bunların yanına getiririm gerçi. Şu anda bunları güneşe çıkaracağım. İlk defa güneşle tanışacaklar. on beş yirmi gündür içeride bakıyordum. Bakalım nasıl olacak. Evet, bakalım nasıl hareket edecekler. Şimdi şöyle kafesleri de burada bu şekilde. Önce biraz burada böyle bu şekilde dursunlar. Daha sonra üzerlerini de açarım. Hatta şimdi açayım. Üzerlerindeki teli, bakalım ne yapacaklar. Evet, bandam civcivlerimiz bahçemizde güneşleniyorlar. D vitamini için. Tabi bu bandamlarla daha önceden paylaşmıştım bunların uçabildiğini. Bir tanesi hemen güneşte yan geldi yatıyor. Hatta iki tanesi, üç tanesi. Ohohoho. D vitamini. Enerji deposu tabi. Evet, bakın şurada iki tanesi dışarıya çıktılar. <laughs> Şaşkın şaşkın bakınıyorlar, ne yapacaklarını şaşırdılar. Diğerleri güneşleniyor, yatıyor. Bunların anneleri de böyleydi. Güneşi gördüm hemen yatıyordu. Yatmaları için tekrar fırsat vereceğim. Ancak şu anda bir dışarıya çıkarayım. Bakın onlar da kendileri çıkamazlarsa birkaç saniye veya bir beş on saniye daha bekleyeyim. Çıkmazlarsa ben kendimi elle çıkarayım. Bu ara taşların arasından toprak vitaminlerini de alsınlar, gıdalarını alsınlar. Taş ihtiyaçlarını da gidersinler. Bu ara kakalar ayaklarına yapışmasın diye bu şekilde altlarına kağıt koyuyorum. Bunlar çok çabuk dövüşmeye meyilliler. Ben bunları da dışarıya çıkarayım. Hadi gelin bakayım yavrular. Evet, elime zıplıyorlar hatta bazıları.
Bir tanesi daha küçük demiştim ya, onu da getirdim. Bakalım onu da şimdi diğer kardeşlerinin, abilerinin yanına bıraktım. Gayet uyum içerisindeler. Baharın, buzağların çayıra çimene çıkması gibi veya oğlakların duvarlara tırmanması, ağaçlara tırmanması gibi bunlar da hoplayıp zıplıyorlar. Eğer üstünü örtmezsek kutudan dışarıya da çıkıyorlar. Dolayısıyla üzerini örtüyorum. Daha önceki videoları izleyen izleyicilerimiz bilir veya sizler de diğer videolara bakarsanız görebilirsiniz. Bunların e, babaları çok güzel ötüyorlar veya dedeleri. Renkleri de çok güzel. Bunlar gümüş boyunlu bandamlar. E, altın boyunlu veya da değişik şeyle, şekillerde isimlendiriliyor. Bunlar gümüş boyunlu bandamlar. iki üç metreye çok rahatlıkla uçabiliyorlar. Bazen bahçede e, bulamıyorum. Kapatıp gidiyorum. Komşular <laughs> tutup benim bahçeye atıyorlar. Yani çatıya çıkmışlar, benim haberim yok. Arıyorum bahçede o yana bu yana bulamıyorum. Yani bah- çatılara da bakıyorum. Göremiyorum. Gidiyorum. Daha sonra geliyorum bahçede bir tane e, bandam. Tabii ayaklarında da halkaları var. Henüz bunlara halka takmadık. Numara, yani sahiplilik halkası. Kime ait olduğu orada halkasından belli oluyor. Hayırlısı bakalım. Evet, her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler diliyorum. Ee, biz bandamlarımızla, bandam civcivlerimizle bu şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Ee, bunların gelişme durumlarını yine Bunların gelişme durumlarını yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.